Kıymetli dostlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyurdular. 4 zümre insan vardır. Kıyamet günü bu 4 zümre insan hesapsız cennetin kapısına gelirler. Ve ilk cennete girmek için birbirleriyle cedelleşirler. O 4 zümreden her birisi önce ben gireceğim diye diğerine yol vermez. Bu 4 zümreden biri Allah yolunda canını feda etmiş, şehadet şerbetini içen şehittir. İkincisi helal mal kazanmış. Bu helal mal ile Allah yolunda tesedduk eden sahi ve cömert insandır. Üçüncüsü ise Allah rızası için hac yapan ama helal parayla hac yapan. Helalinden kazanmış, o helal parayla hacca gitmiş ve günah işlemeden ruhunu Rahman'a teslim eden haccı. Dördüncüsü ise ilmiyle amel eden alimdir. Bu 4 zümre kendi aralarında cedelleşirken Rabbi Zülcelal Cibril-i Emin aleyhisselamı muhakeme için gönderiyor. Hazreti Cibril-i Emin gelip hacıya soruyor. Diyor ki sen niçin ilk cennete girmek istiyorsun? Benim hakkımdır diyor. Ben helal mal kazandım. Bu helal mal ile hac yaptım ve Arafat'ta tövbe ettim. Annemden doğmuş günkü gibi tertemiz oldum. Günah işlemeden, kul hakkı olmadan ruhumu Rahman'a teslim ettim. Benim hakkımdır, benim ilk cennete girmem lazım. Sen bunun hayrını, hasanatını, cennette hesapsız gireceğini dünyadayken kimden öğrendin? Alimlerden öğrendim diyor. Diyor ki Hazreti Cibril Emin Hacı'ya, İhfiz edebek diyor. Edebini muhafaza et deyince hacı hemen geri adım atıyor. Allah yolunda canını feda etmiş, şehadet şerbeti içen şehide soruyor. Diyor ki sen niçin ilk cennete girmek istiyorsun? Ya Cibril Emin, ben canımı Allah yolunda feda ettim. Allahu Teala'nın vaadidir. Her kim ki canını yolumda feda ederse hesapsız cennete girecektir. Benim hakkımdır, benim girmem lazım. Kimden öğrendin diye sorar. O da der ki dünyadayken alimlerden öğrendim. Ona da diyor ihfiz edebek, edebini muhafaza et. Üstadının önüne geçmeye haya etmez misin? Sana ilim öğreten bir alimin önüne geçmeye haya etmez misin diyor. Şehit de hemen geri çekiliyor. Allah yolunda kazanmış ve Allah yolunda harcayan, helalinden kazanıp Allah yolunda harcayan cömert insana soruyor. Sen niçin ilk cennete girmek istiyorsun? Ben helal mal kazandım ve o helal mal ile tesedduk ettim. Allah yolunda harcadım.
Zekatımı verdim, fitremi verdim. İnsanlara, fakire, fukaraya sahilik yaptım, cömertlik yaptım. İmkan dahilinde azığımı ve rızkımı onlarla paylaştım. Allah'ın vaadidir, benim ilk cennete girmem lazım. Kimden öğrendin? Dünyadayken alimlerden öğrendim. Ona da diyor ihfiz edebek, edebini muhafaza et. Üstadının önüne geçmeye haya etmez misin diyor. O cömert insan da geri çekiliyor. İlmiyle amel eden alime diyor ki Hazreti Cibril, yol senin, kapı senindir, buyur cennete gir dediğinde o ilmiyle amel eden alim diyor ki ben dünyadayken bu ilmimi cömert insanların sayesinde elde ettim. Hiçbir iaşe ibatem yoktu. Hiçbir gelirim yoktu. Onlar cömertlik yaptılar, bize tasadduk ettiler ve bizi okuttular. Eğer o cömert insan olmasaydı bu ilmin sahibi olamazdım. Ben Allah'a kasem ederim ki o cömert insan girmeden ben cennete girmem diyor. Alime Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam değer vermiş. Rabbi Zülcelal değer vermiş. İlim okuyan insan bu kadar kıymetli olmasına rağmen ilim okumasına vesile olan herkes de aynı şekilde o kıymete, o itibara sahiptir. Nakşibendi yolunun büyüklerinden Sultan Muhammed Raşid Kuddise Sırrı Hazretleri şöyle buyurdular. Ey Allah'ın kulları! Bir talebe yetiştirmek 1000 kişiyi sufi yapmaktan eftaldir. Hele o talebe peygamberin varisleri olursa, siz dininizi beldenizde bulunan en büyük, en muttaki alimlerden öğrenin. Fetva herkese sorulmaz. Takva ehline sormak lazımdır. İlimle meşgul olan kimse dünyada en güzel iş ile meşgul oluyor. İlim olmadığı zaman cehalet olur. Cahilin abidi de sufisi de hüsrandadır. Siz Osmanlı'ya bir bakın hele. Ne idi, ne oldu?